Arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yeni bir Clash of Clans videosu yapıyorum. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Clash of Clans'in devamı için kesinlikle bu video olan ilginiz önemlidir arkadaşlar. Ben Clash of Clans'ı çok seviyorum. Uzun zamandan beri oynuyorum zaten. Eskilerin efsane oyunlarından sadece ve sadece bir tanesi ve harbiden Subway Surf kadar zamanında adını duyurmuş bir oyun arkadaşlar. Clash of Clans. Şimdi bu oyunda arkadaşlar sizlere birkaç tane duyurum var. Onu söyleyeceğim. Klanımız 9 seviye oldu arkadaşlar. Şöyle klanı da sizlere göstereyim. İçerisinde benim 5 tane hesabım var toplam. Diğerleri zaten arkadaşlarımın falan filan. Böyle bir klanımız var. 9 seviye arkadaşlar. Efsane 61. Yeni 9 seviye oldu klan arkadaşlar. Şöyle sizlere de avantaları göstereyim ben. 10 seviye olmamıza daha var ama 10 seviye olursak çok ama çok iyi olacak. 2 seviye fazladan birlik gidecek. Şu an bir seviye fazla gidiyor. Buradan da göstereyim arkadaşlar. Yeni 9 seviye olduk. Zaten direkt bağış iadesi %50 maliyet. Savaş bonusu ekstra ganimet %25 diyor. Bayağı güzel özellikleri açtık. 10 seviye olursak harbiden bizi kimse tutamayacak ama 9 seviye de gayet güzel. Resmen bir başarıdır yani bir klanı 9 seviye yapmak. Öyle kolay bir şey değildir arkadaşlar. Savaş günlüğünü de şöyle göstereyim. Şu anda lig savaşında yargıyı veriyoruz. Lig savaşında ikinci sıradayız. Birinci olamayacağız ama ikinci rahat oluruz. Altın Lig 2'ye doğru yükseleceğiz. Eğer ki klanımıza gelmek isterseniz de gelebilirsiniz. Kesinlikle yorumlara etiketinizi vesaire yazmayı ya da açıklama kısmından Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Ben size ekleyip klana rahat bir şekilde alırım. Şu an yeni savaşın başlamasına 5 dakika var. Lig savaşı bitecek zaten. 7. savaşa giriyoruz. Rahat bir şekilde ikinci olacağız. Rozetimizi falan filan alacağız. Dediğim gibi klanımıza siz de katılabilirsiniz. Sağlam bir klanız. Şimdi asıl olayımıza geliyoruz arkadaşlar. Klan, daha doğrusu hesap. Gördüğünüz gibi bu yan hesaplarımdan bir tanesi. Ana hesabım değil. Bu hesabın belediyesini 14 yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. 14 seviye belediye binası Kafkas hesabını 14 belediye yapacağız. Şu an direkt çekiçle birlikte hemen yapalım abi. Çünkü direkt yapmam gerekiyor şu anda. Aşırı lazım bu. Özellikle hayvan barınağı falan filan. Hemen inşaat çekiciyle bastım abi. Hayırlı olsun, alırım yorumlara. Bunu da video almak istedim çünkü 14 belediye bildiğiniz gibi son seviye arkadaşlar. Kesinlikle önemli yani.
Resmen bir başarıdır abi. Burada bize yine bir şeyler gösteriyor. Diyor ki inşaat kulübelerini işte yükseltebilirsin şef falan filan bir şeyler diyor. 9,5 milyon ve 10 gün mü? Aga sen yani değer mi değmez mi tartışılır ama hiç bunun nasıl bir şey olduğunu görmedim. Şu an bence yapmayalım. Gerek yok. Yani ne gerek var kardeşim? Hiç gerek yok böyle şeylere. Şimdi arka planı değişebiliyoruz. Bize bedava bir arka plan verdi. Uy, değişimi görüyorsunuz abi. Müthiş oldu ya. Arka plan çok iyi cidden. Bayağı bir güzel oldu. Belediye binası aşırı havalı duruyor arkadaşlar şu an ortada böyle. Aşırı havalı duruyor. İki seviye yapabiliyoruz. 9 günlük 9 milyon. Seviyeleri de cidden ucuz yani pahalı değil. Ben daha pahalı bekliyordum açıkçası ama harbiden ucuzmuş. Şimdi buradan önemli şeylerimizi alacağız. Hayvan barınağını dikeceğiz abi. Direkt bedavadan dikmeyi düşünüyorum. Buradan yine bir tane çekiç alacağım o yüzden. Herhangi bir bina anında. Ha bir dakika dur. Çekiçli olmuyor mu? Şu anda hayvan barınağını alamıyoruz zaten. 15 milyon istiyor ve bunu direkt dikemiyoruz abi. Onu fark ettim. Çekiç sadece sonraki seviyelere yarıyor ama. Neyse biz şimdi asıl önemli olan şeyleri de alalım. Burada duvarlarımız var. Bu duvarları nereye dikebiliriz diye düşünürken şöyle sağ üstte. Evet, duvarlarımızı buraya diktik. Bir seviye duvarlar. Bunları 7 seviye yaparız. O seviyeler kolay zaten. Onları her türlü hallederiz. Çünkü bu hesapta duvarları fulllemedik zaten. Hatta çoğu şeyi fulllemedik. O yüzden bir yandan şanslıyız. Şimdi tuzakları direkt şöyle dikeceğiz. Hemen abi seriden seriden seriden. Şöyle bunların da seviyesi az olduğu için şanslıyız. Bir sıkıntı yok yani. Evet, güzel hesabın güzel yanı da bu bir yandan abi. Seviyesi fazla olmayan hesabın güzel tarafı da bu. Her şeyi fulllemek zorunda kalmıyorsun. Şu anda belediyemiz direkt 14 seviye, aşırı havalı zaten. Hızlandırması da var burada. Bonus, ganimet vesaire. Her türlü zenginliği tadacağız. Arkadaşlar belki hayvan barınağını alamayız ama yani alırız her türlü de süresini bitiremeyiz. Fakat şöyle bir olay var. Eğer kitabımız olsaydı süresini bitirdik ama kitabımız yok. Lig rozeti sayesinde laboratuvarı basabiliriz abi. Direkt laboratuvarı basalım. Zaten ligden rozetlerimiz gelecek gene, yani bonus rozet de alacağız. Savaş çekici mi o? Binayı sonradan yükselten bu birlik. Bize bina lazım değil mi? Ver abi binayı.
Alacağız. Rozet zaten gelecek bize. 75 rozetimiz de kaldı. Sıkıntı yok. Laboratuvarı direkt 12 günlük hemen abi. Sonraki seviye yapıyoruz. Hayırlı olsun 12 seviye, son seviye. Bak son seviye laboratuvar yaptık yine. Ve buradan elektroyu açtık. 19 milyon mu? Abi bunu nasıl yaparız arkadaşlar biliyor musunuz? Çekiç var mı yine burada? Bak burada birlik çekici miydi o? Birlik değil mi? Aynen bak savaş çekicinin 120 rozeti lig savaşı bittiği zaman, yani bir gün sonra abi. Tamam mı? Bir gün sonra ben yine bir Clash of Clans videosu çekebilirim arkadaşlar. Rozetlerimi falan alırım. Elektroyu da 5 seviye yaparız abi direkt. Düşünsenize 5 seviyeye, max seviye bak. Max seviye elektro alacağız. Normalde 18 günde oluyormuş. Ve 19 milyon iksir diyor. O kadar fazla ki bu. Yani zaten benim depom bile şu an 18 milyon yani. Bunları yapmam da depoyu basmam anlamına geliyor. Depoyu basmak da 12 gün. Bir tane iksir deposu 12 gün 6 milyon istiyor altın. Madenlerimiz zaten full. Yani bu iksir madenleri, altın madenleri falan. Bunlar full, sıkıntı yok. Bunlar 15 seviye. Buradan aynı şekilde altın deposunu da göstereyim. Bayağı pahalı yani. Süresi bayağı uzun aslında. Pahalılığı önemli değil, süresi uzun. Kartal topunu 20 günlük yükseltiyor bize. Buradan da size göstereyim. Belediye 14'ün zorluklarını da göstermiş olayım. Kaya Saçar zaten her türlü zor. Yani bu en pahalılarından bir tanesi. Bu ne abi? Düşünsene bir de şunu 3 seviye yaptığımı. İmkansız yani. Klan Kalesi'ne bakalım. 19 milyon altın 20 günlük, 20 günde yükseliyormuş. Yani harbiden aşırı fazla abi. Bu ne ya? Bu duvarları direkt birazcık yükseltebiliriz. Hatta dur yükseltmeden abi. Direkt bence belediyeyi 2 seviye yapalım. Çünkü altınla bir işimiz yok gibi gözüküyor. Yani şu an en azından. Çünkü zaten direkt lig rozetini kullanacağım için yükseltmelerde. Altın deposu, iksir deposunu falan bunları sonradan yapabiliriz. Ama belediyeyi direkt yükseltelim. Belediyenin seviyesi çok önemli abi. 14 seviye belediyeyi hemen ikinci seviye Tesla'ya yükseltebiliriz. 9 milyon cidden ucuz. O yüzden 9 günlüğüne yükselttim. 9 gün de cidden uzun bir süre değil bence. Yani belediye 14'ten bahsediyoruz. Kısa bir süre. O yüzden bastım. Hayırlı olsun, yine alırız yorumlara. 14 seviye belediyeyi 2 yıldız yapıyoruz. Bayağı iyi bir başarı benim için. Cidden iyi bir başarı. Yan hesap. Bunları direkt 7 seviye yapalım abi. Herhalde altınımız yeter yani. Aynen yetiyor.
Evet, fullledik sayılır. Aynen. Duvarların da hepsini en az 7 seviye yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Diğer videoda büyük ihtimal yarın, yani lig savaşı bittiği zaman bir video daha atacağım arkadaşlar. Elektroyu direkt 5 seviye yapacağım o videoda. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.